Fahriye benim adım. Hani şu şiirdeki gibi. Evet, güzelim ben de ama bahtsızım işte. Necmiye kanmışım. Öyle matah bir şeymiş gibi erkenden de evlendim. Ama kocam, ben, oğlum gül gibi yaşayıp gidiyoruz. Sonra tepe taklak oldu hayat. Yedi sene önce filan benim bu karaktersiz kocam gitti Ceylan diye bir kızın günahına girdi. Ben de ne yapacağım? Topladım bavulumu, evi terk ettim, oğlumu da aldım yanıma. Alanya'ya yerleştim. Ben işe filan girdim. İş dediğim de böyle avanak erkekleri söğüşlüyorum. Ay ne yapayım? Ben tek başıma bir erkek evlat yetiştiriyorum yani. Kolay mı? Sonra İstanbul'a geri döndüm. Sonra olanlar oldu. Pişman mıyım? Evet. Düzelir miyim? Kısmet be.
Sustalı Ceylan yakında A T V'de.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.